Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa oynayacağız. <clears throat> Assetto Corsa'yı e, bilgisayarda ekran olmadığı için size tam net gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın, şöyle ben ayarlayayım. Biraz Tofaş dağınık gözüküyor. Da yani modla ilgili o. Biraz içinden en azından Tofaş olduğu anlaşılıyor. Böyle. E, şimdi ben size elimden geldiğince güzel bir görüntü vermeye çalışacağım. E, Aslında müzik de ekle, eklemek istiyordum. Arabam manuel olduğu için manuel süreceğim. Şöyle. Yani ara sıra böyle, yani bu modda bozukluk var, anlamadım. Yani ben Assetto Corsa'ya mod yüklüyorum ama e, böyle bozuk çıkıyor. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Yani normalde Supra falan sürerdim de. Yani canım Tofaş sürmek istiyor şu an. İki gazlamak istiyor canım. Ee, o değil de bu, bu Şahinlerin motoru çok çabuk yanıyor ve çok drift atıyor. Aslında dıştan da e, ateş atıyor egzozdan. Ama yani çok şey değil. Yani telefon alacak durumda değilim. O yüzden dolayı size sade bir görüntü vereceğim. Sadece arabanın sesini dinlesek yeter. Böyle motoru zorlayınca siyah ışık veriyor. Şu yarıyı da bir ara kapatmayı düşünüyorum. Tampon sürttüğü için böyle ses geliyor. Şöyle şimdi biraz tünele gireceğiz. Bunda trafik yok ama trafik modu eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Anne dur. Arkadaşlar şöyle arabayı yanaştırayım. Videomuzu bitsin. Şöyle. Evet. E arkadaşlar şimdi görüşürüz. Bay.